Er Meydanı'nın bu haftaki konuğu Murat Öncel.
Ben bu konuda biraz şikayetçiyim. Yani e, şimdi isim verirsem ayıp olacak. Şimdi bazı siyasetçiler var, karşı tarafı aşağı çekmeye çalışıyor. Kendisi aşağıda olduğu için.
Ödemiş Belediyesi dört buçuk yıldan beri sizce e, yani genel olarak bakınca başarılı buluyor musunuz?
Ödemiş Belediyesi şu anda hem idari hem mali yönden hiç iyi yönetilmiyor. E, Tire bizi son beş senede ikiye katladı. Yok. Yani dertlenecek, koparacak. E, evet, kapısında yatacak, kalkacak, kapıdan kovaladıklarında pencereden girecek adam lazım.
Ya ben istiyorum diyecek.
Bunun dışında esas Ödemiş'e ilk yapılması gereken
Murat Öncel'in belediye e, başkanlığına adaylığı konuşuluyor. E, öyle bir niyetiniz var mı?
si- siyasetle uğraşıp da e, bir üste çıkmak istemeyen yalan söyler.